Hedef orası. Kapı da burası. İki tane cengaver çalışıyor ama
Çekme hemşerim.
çekmiyorum zaten, belinizi çekiyorum. Sen bakma buraya. Zaten seni görmezler emmoğlu. Sen telefonda bile bulamazlar seni.
Bir de reklam etme millete.
Şapkalı reklamlarda oynamak istemiyor. Şapkalılar gelsin ya abi.
Bak buraya kadar.
Aslında var ya buralar böyle ta şuraya kadar yapıkmış ha. Değil mi? Ta buraya kadar şeymiş ha. Yapılıymış burası. Burası çökmüş.
Ya çöken yer burada zaten oğlum. De şu yuvarlak taş nereden anasını satayım, onu bulamadık.
Attık aşağıya.
O değil ya.
Ayağımın altına komple taşıtmamız lazım.
Bulacağız daha şey.
Ya var ya, oraya siksek böyle zaten.
Güneş az daha çıksın var ya şu ayıp. Fırın gibi olur.
Sen dikilme emmoğlu, sen çok güzel otur aşağıya bak. O senin ipin üstüne otur.
Bana oturdum dayım ayaklarım uyuşmuş lan, kalkamadım oradan ama.
Bir de soğuk.
Öyle.
Ver kovayı aslan.
O vermesi benden emmoğlu, sen canını sıkma. Ben sizi biraz böyle 3 dakikalık bir video alıyorum. Sen buraya fazla bakma. Şu ayıp. Şey enişte.
İsim vermese
Sen anlatman lazım bana. Öyle video çekiyorsun ama. Evet arkadaşlar, şu an gidişe girdik. Hızla ilerliyoruz. Allah'ın izniyle malzemeye uğraşacağız.
Abi çalıştırmak istiyorsanız elemanlar çok iyi çalışıyor. Bak elle ayakla.
Lan boş ver anamı, ne video çek.
tırnaklarıyla kazıyorlar maşallah.
Taş çağından kalmalar diyeyim. Al abi.
Enişte zaten şey ya, Fred Çakmaktaş.
Kizmo.
Şu duvarlara baksana ya.
Kizmo.
Çizme Ne
Kizmo.
Asla kizmo.
Sen kazma olduğuna kadar alın.
Kizmo.
Aç bakayım ayağını al.
Orayı biraz daha genişletebilsek.
Taşa var ya sıcak bak.
Bu Leon neymiş de ne derim işte.
Hayır geldik bak buz gibi ama çok.
Orada bir tane taş daha var. Hem olur. Kazmayı kıracaksın sen kafaya koydun.
Yok bak şey de bir de
Hacı, mahallenin alsana onu.
Dur dur dur. Şurayı almamız lazım.
Bir dur oğlum, toprağı bir alalım üzerinde.
Orayı az daha genişletseydik.
Buraya alsam buraya benim ayağımın altı hep gidiyor bak, hepsi dökülüyor.
Şurayı alalım şöyle. Şimdi yoksa çalışılmaz mı?
İşte zamanında size biz geniş yapak derken hemen ta şuradan girecektik.
Onu diyecek işte. Evet.
Yapaydınız hemen.
Hızlı olur geniş yapması.
Yapay.
Zaten ben genişlettim burayı ya. Siz tam oradan giriyordunuz ama orayı kıracaktınız.
Aha adam.
Kısa yoldan girmeye çalışacağız. Ne amına oraya uğraşacağız de buraya açacağız amına koyayım.
Hızlı olmuyor işte. Geniş oldu mu daha çok hızlı oluyor.
Direkt demeden geri gitsin ama abi ne uğraş. Lan buranın tepesinden girmeye bak var ya. En az bir haftalık iş var.
Çok var orada.
En az.
Asıl şuradaki odaya girmemiz lazım. Bak orada bir oda var, dar oda.
Hele içeriye bir yürüyelim de. Yürüyemiyoruz şurada kaya var.
Diyemiyorum.
Şimdi duvar var, duvarı.
Kocaman taş var.
O duvarı açmamız lazım.
Duvar var.
Kaya varsa bu adamlar nasıl yürüdü abi buradan?
Duvar duvar.
Bunlar nasıl buralara geldi?
Valla bunlar yalan söylüyor ya. Buradan buraya yürümüşler ya.
Aynen bunların geldiği yer şuradan şuraya kadar gelmişler ha bunlar.
Eres.
Ha, onlar çok yürüdük sandım muhtemelen.
Aynen.
Yani bu taş geçmiyor.
Olabilir ya, bilmiyorum.
Bunlar fazla gitmemişler. Bunların geldiği 2 metre amına koyayım. Onlar da şu siz şu anki gördüğünüz duvarı gördüler herhalde.
Yani
Orayı da orası sandılar amına.
bu taş düşme bir taş değil yani. Tutma taş.
Ne yola taş dikili ya.
Koyma mı? Koyma da.
Tutma taşı.
Taşı gör, taş dikili.
Yok yok, o şey değil o. Uçma değil o. Doğru söylüyor.
Taş dikili ya. Arkasına geçeceğiz biz onun.
Bildiğin ona dikili abi taş ya.
İkinci odaya geçeceğiz biz. Şu an birinci oda burası.
İkinci oda var orada abi.
Zaten ikinci odada malzeme veriyor diyor. Bizim cihaz.
Bizimkiler şuradan malzeme verdi.
Şurada şurada. Leon şurada verdi ha.
Ha orada verdi değil mi?
Ha, ha. O ikinci, orada ikinci oda.
Tamam.
İkinci odaya geçiyoruz oğlum.
Ha şurası ikinci oda zaten.
Malzemeyi sen yoğun mu aldın?